Düello alanında İsmail Balaban ve Batuhan'ın kavgası. Batuhan İsmail Balaban'ın üzerine yürüdü. Peki ama neden? Düelloda neler yaşandı? Ortalığı karıştıran o olaylar. Bakın Survivor'da düelloda neler yaşandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bugün bir düello izliyoruz. Ve 3 kişi kırmızı takımdan, bir kişi Doğuş'ta mavi takımdan potaya girdi. Fakat seçmelerde bir sorun yaşandı. İsmail Balaban Hikmet'i istedi. Ondan sonra Batuhan da Hikmet'i istemiş. Ama Hikmet, biz memleketliyiz, İkimiz de Antalyalıyız. Hem de dışarıdaki hayatlarından dolayı İsmail'i seçmek istedi fakat Batuhan ayıp olmasın diye de pek bir şey diyemedi. Batuhan da İsmail abi al, benim için sorun değil diye açıklama yaptı. Fakat kırmızı takımın çok büyük bir ayıbı oldu. Sürekli olarak kendi aramızda yarışırken slogan atmayalım, bu çok ayıp demişlerdi Asena'nın potasında. Hatta Hikmet'e neler söylediler. Aycan'a, herkese. Yaptığınız çok ayıp. İki tane takım arkadaşı yarışıyor, herkes sussun diyen kırmızı takım İsmail'le Batuhan düellosunda sürekli olarak Batuhan destekleyen şeyler söylediler. Ve hatta Asena o kadar ileriye gitti ki İsmail Balaban elensin diye her oyuna giderken, dönerken, atışlarda fark etmeksizin ona laflar söyledi. Ve psikolojisini bozmaya çalıştı. Biraz da başarılı oldu zaten. İsmail sinirden delirdi. İsmail Balaban artık daha fazla dayanamayıp takımına dönünce şey dedi. Arkadaşlar biraz sessiz mi olsanız, bağırınıp durmayın dedi. Batuhan hemen diklenerek ne var, hayırdır İsmail abi diye üstüne yürüdü. Yani bu çocukta kim gaz veriyor açıkçası anlamıyorum. Umarım bu hafta elenen isim o olur. Şu an kırmızı takımda İsmail Balaban'a çok büyük bir operasyon var. Ve elensin diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hatta ben son dokunulmazlığı da potaya girsin belki elenir diye bilerek kaybettiklerini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.